Değerli cemaatimiz, uzun bir aradan sonra camimize, cemaatimize kavuştuk. Ee, yarın e, ilk defa bir cuma namazımızı kılacağız. Ama bunun için de tabii ki sizlere aktarmak istediğimiz e, önemli duyurular var. Öncelikle birinci maddeden başlıyoruz. Abdestimizi evde alarak geliyoruz. Maske, seccade, bunları yanımıza getiriyoruz. Bir buçuk metrelik mesafeye dikkat ediyoruz. Kesinlikle musafaha etmiyoruz. Hasta isek evde kalıyoruz. Hani buna dikkat edelim. Ee, hastalarımız kesinlikle e, bu belirtileri olan hastalarımız e, camilerimize gelmesin. Camimize bu şekilde girdikten sonra burada dezenfekte yazıyoruz. Ayağımızdan şu şekilde basıyoruz. Diyoruz. Tabii ki bunların hepsini yaparken bir buçuk metrelik mesafeye dikkat ediyoruz. Camimize girerken tabii ki bunu aşağıda yapacağız. Maskemiz olmazsa olmaz. Yani mecbur yanımızda maskemiz olacak. Maskemizi takıyoruz. Seccade. Seccademizi de alıp içeri geçiriyoruz. İçeride bir buçuk metrelik mesafelere ayrılmış bir vaziyette. Orada belirtilen e, yazının üzerine seccadenizi koyarak namaza başlıyorsunuz.